7-11 Nisan haftasını BIST 100 endeksi temelinde şöyle bir genel olarak değerlendirelim isterseniz. 7-11 Nisan haftasında yurt içindeki siyasi ve ekonomik gelişmeler bir yana Trump'ın gümrük vergileri çıkışları etkili oldu elbette. 7-11 Nisan haftasını BIST 100 endeksi %0.01'lik değer kazancıyla tamamladı. Yani yatay kaldı diyebiliriz aslında. Bankacılık endeksinde haftalık bazda %3.11, sanayi endeksinde de %0.19'luk kayıp vardı. Bankacılık endeksinde kayıp 3.11'i buldu. En çok değer kazanan endeks %5.60'da elektrik. En çok değer kaybeden endekste %4.62 ile spor oldu. BIST 100 endeksine dahil hisselerde en çok değer kazanan 3 hisse Pasifik Eurasia Lojistik %23.34 değer kazanmış 7-11 Nisan haftasında. Batı Söke Çimento %15.50 değer kazanmış 7-11 Nisan haftasında. Oba Makarnacılık'ta %14.37 değer kazanmış 7-11 Nisan haftasında. En çok değer kaybeden 3 hisse ise 7-11 Nisan haftasında en popüler hisse Türk Traktör hissesi %12.31 değer kaybetmiş 7-11 Nisan haftasında. Anadolu Sigorta keza %7.61 değer kaybetmiş. Anadolu Hayat Emeklilik'te %7.57 değer kaybetmiş 7-11 Nisan haftasında. En çok işlem gören hisseler ise şunu da söyleyelim, BIST 100 endeksinde hafta boyunca gerçekleşen işlem hacmi 503 milyar 212 milyon. En çok işlem gören hisse ise Türk Hava Yolları 50 milyar 473 milyon liralık işlem gerçekleşmiş Türk Hava Yolları hissesinde 7-11 Nisan haftasında. Akbank 33 milyar 91 milyonluk işlem gerçekleşmiş. Yapı Kredi Bankası'nda da 29 milyar 277 milyonluk işlem gerçekleşmiş 7-11 Nisan haftasında.